Gidebilirsin Gizem. Arası haberim olsun.
Peki efendim.
Ne oluyor Baran? Doğru mu bu duyduklarım?
Doğru. Ben de yeni öğrendim. Gel otur şöyle. Gel. Gel.
Yine bize zarar verecek değil mi?
Hayır. Bize artık zarar veremez. Her şey kontrolümüzde. Biz Cevahir'den bir adım daha öndeyiz. Onu köşeye sıkıştıracağız. Az kaldı. Merak etme. Tamam mı?
Evlenme teklifi mi? Ne gerek var canım öyle seremoniye falan?
Ya gerek olduğundan değil zaten. Da hayatta bir kere yapılıyor sonuçta. Güzel bir organizasyon yaparız herhalde.
Yok Harun, yani ciddi ciddi söylüyorum, gerek yok. Hem sürprizlik bir tarafı da kalmadı zaten.
Ha söyle. Ya sürpriz olsa on numara olacaktı da. Da benim de bu şekilde içime sinmiyor.
Benim siner, hatta e, sindi bile. Ya organizasyon falan bunlar hepsi zaten formalite biliyorsun.
Ya güzelim benim hevesimi niye kursamda bırakıyorsun ya? Ya bir zahmet ver yüzüğü, ben de sana evlenme teklif edeyim.
Ya Harun, yüzük yanımda değil, olsa vermez miyim? Evde yüzük. Yarın getiririm ben sana. Neyse bak hadi börek almıştım ben. Ee, soğumadan yiyelim.
Tamam bekliyorum ama bak.
Böreği mi? Ben hemen ev, mutfakta.
Ya yüzüğü Yasmin, yüzüğü.
Ha yüzüğü. Tamam canım, o iş bende. Merak etme. Ben şu böreği bir getireyim de.
Peki şimdi ne olacak? Ya böyle bekleyecek miyiz? Bir şey yapalım Baran.
Hata yapma lüksümüz yok Dilan. Acele etmeyeceğiz, bekleyeceğiz. En doğru zamanda en doğru hamle yapacağız.
Ama biz böyle bekledikçe o yine planlar yapacak, kötülükler düşünecek. Hatta belki de hayata geçirecek.
E biz de boş durmayacağız Dilan. Biz de boş durmayacağız. Ama planlı olmalıyız. Fevri olamayız. Cevahir'i yanıltacak bir hamle yapmamız şart, tamam mı? O kadar.
Cevahir madem dışarı çıkmamızı bekliyor, çıkalım o zaman. Ben hazırım.
Hayır Dilan. Sen hiçbir şeye hazır değilsin. Olamazsın da. Seni tehlikeye atacak bir şey yapmam, yapamam.
Ama
Aması falan yok. Bu Cevahir. Şair'e benzemez.
ya ben şaire benziyor demiyorum ki. Ama sen dedin. Onun attığı tüm adımları biliyoruz dedin. Madem Cevahir dışarı çıkmamızı bekliyor, çıkalım o zaman. Çıkıp onu tuzağa düşürelim.
Dilan böyle bir şey yapamayız. Bu çok tehlikeli. Cevahir'den bahsediyoruz, Cevahir'den. O manyak benim canımı yakmaya kafasına koymuş. Beni senle, ailemle, oğlumla vurmak istiyor. Bunun fırsatını kolluyor. O fırsatı veremem ona. Anla.
Baran, bak elimizde gizem gibi bir koz var. Onun bize nasıl yaklaşacağını önceden öğrenip ona göre koruruz kendimizi.
Ne olursa olsun seni de, oğlumu da o katilin yakınına yaklaştırmam.
Ya başka seçeneğimiz mi?
Konu kapanmıştır.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Küs müyüz?
Yok, değiliz.
Oho, küs olmayan halimiz buysa yanmışız biz.
Sen ne demeye çalışıyorsun Fırat?
Ya, ya ben özür dilemeye çalışıyorum ama yanlış yerden girdim değil mi?
Sadece kırdığın için mi peki?
Yok canım. Allah bilir daha neler yaptım ben. Hepsi için özür dilerim. Tamam tamam. Biliyorum. Zor zamanlardan geçiyoruz. Farkındayım yani. Eğer senin yerinde başka bir kadın olsaydı belki şu konakta benim yanımda durmak bile istemezdi. Can bu sonuçta. Yani bir gün sen de çıkıp ben gidiyorum desen tek kelime edemem.
Ben seni bırakıp gider miyim Fırat?
Gitmezsin tabii biliyorum. Gitmedin de. Bu adam bizim neşemizi çaldı. Şimdi de hayallerimizi, umutlarımızı çalar diye düşündüm ben.
Hayır. Buna asla müsaade etmem. Ben sadece korkuyorum. Ve daha huzurlu günler gelecek diye ümit ediyorum.
Gelecek gülüm. Gelecek tabii, göreceksin. İşte ben senin bu korkunu anlayamadım. O yüzden özür dilerim.
Ben de özür dilerim. Tek başıma karar almaya hakkım yoktu. E, normalde yapmam biliyorsun.
Tabii canım, sen bütün kararlarını bana sorarak alırsın. E, Azra konusunda da hep öyle yaptın.
Evet. Tek başıma saldırma kararı aldım ve uyguladım. Şey değil mi? Çok da iyi yaptım.
Aynen öyle.
Fırat,
Ha gülüm.
hastaneye kontrole gidelim. Bebeğimiz olsun istiyorum.
Sahiden mi? E, süper bir haber bu.